Merhaba lgs2023tayfa. Bir koca dönemin sonuna geldik. Hepinizin eline emeğine sağlık. Yer yer sinir krizleri geçirdiniz, yer yer sevindiniz, yer yer ah bu nasıl olacak dediğiniz bir dönemi geride bıraktık. Şimdi önümüzde güzel, ışıklı, beyaz bir yol var. Bu yolu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu yol bizim için bazı şeylerin mihenk taşı olacak, bizi yolumuzu değiştirecek, bakış açımızı genişletecek bir dönem olsun. Ve biz de bu yüzden ikinci döneme başlarken çeşitli hazırlıklar yapmak zorundayız. Ve yarı yıl tatilimizi çalışma programını uyarlayarak geçirmeliyiz arkadaşlar. Bu zamana kadar hiç ders çalışmadıysan bu videoyu izleyebilirsin. Bu zamana kadar çalıştıktan sonra güçlenmek istiyorsan da bu videoyu izleyebilirsin. Ve ben bildiğiniz gibi fen bilimleri adına videolar yayınlayıp paylaşıyorum. Ama aynı zamanda öğrenci koçluğum sayesinde de bu tip rehberlik videoları çekiyorum arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız Kasım ara tatilinde bir ders çalışma programı çekmiştik. Uyanlar olmuştu. Güzel geri dönüşler aldık o zaman. Şimdi bir de yarı yıl tatilini gelin beraber planlayalım. Her şey önümüzde. Bir dönem boyunca bütün derslerden gördüğümüz konular önümüzde. Biz peki bunları beraber nasıl dolduralım? Soru sayıları yazarak dolduralım. Burada ilk olarak elbette ki dinlenmeyi hak edenler var aramızda. Güzelce çalışanlar, bu yoğun tempoda bir nefes almak isteyenler var. O yüzden cumartesi ve pazar gününü arkadaşlar ben dinlenme günü olarak sizlere veriyorum. Arkasından hafta içi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi. Buralarda da yine konu tekrarları ve çalışmalarımız olacak. 29 Ocak'ta ise bir genel deneme sınavı koyduk. Yine pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma gününe arkadaşlar birer çalışma koyduk. Ve yine bir cumartesi pazara da 4 Şubat ve 5 Şubat'a ise dinlenme ve okula hazırlık, ödevleri yerleştirme planı uyguluyoruz. Şimdi gelin ilk olarak Türkçenin fiilimsiler konusundan arkadaşlar soru sayımızla başlayalım. Biliyorsunuz ki Türkçe, matematik, fen çok önemli dersler ve bunların soru sayılarının 60'tan az olmaması gerekiyor ki bizler arkadaşlar ne kadar çok pratik yapar, ne kadar çok kendimizi geliştirirsek o kadar hızlı ve doğru cevaplar verebiliriz. Buraya kadar tamamız. Pazartesi günü 120 soruyla bir giriş yaptık. Ama bizim ara derslerimiz de var. İnkılap tarihi, din kültürü. Arkadaşlar buralardan da en az 35 soru çözmenizi istiyorum.
Sayalım bakalım. 60, 60, 60. 3 kere 60, 180. 70 de soru burada var. 250 soruyu çözüp velinize arkadaşlar götürüp takibinizi yaptırıyorsunuz. Geliyoruz salı gününe. Arkadaşlar bu sefer Türkçe'de cümlenin ögeleriyle beraber 60 soru, üslü ifadeler 60 soru, İnkılap tarihinden. Burada bu sefer sırayı değiştiriyoruz. Kafaya bir S veriyoruz. Yine 35 soru. Fen bilimleri 60 soru. İngilizce Friendship ünitesinde ise 35 soru çözüyoruz. Ve tabii ki bu soru çözümlerini yaparken kitap okumayı unutmuyoruz arkadaşlar. Paragraf bizim için en önemli değil mi? Ben öğrencilerime de şunu söylüyorum. Türkçeyi iyi okuyup anlayamayız. Yani bunu yapmazsak matematiği çözemeyiz. İnkılap tarihini anlayamayız. Fen bilimlerini hiç yapamayız. Bana asıl önemli olan Türkçe. Türkçeyi iyi çalış, zaten diğerleri kendiliğinden gelir. Evet, paragraf soruları. Arkadaşlar bunun için özel kitaplarınız var biliyorum. Lütfen ikinci dönem için kendinize yeni bir paragraf kitabı alın. Hatta kaynak sayılarınızı arttırın. Mesela ben öğrencilerimle kullandığım 6 adet kitap sayısını 8-9'a çıkaracağım. Ama bu sadece bir öğrencime. İyiye giden öğrencilerime, şu an benim 12 kaynağı olan öğrencim var. 15 kaynağı çıkardığımız öğrencilerimiz var. Çünkü soruları çözmeleri gerekiyor. Her an her kaynaktan bizim aşina olmamız gereken şeyler var arkadaşlar. Bakın rakipleriniz bu zamana kadar iyi çalıştı, iyi hazırlandı. Sizler buradan sonra yakalamak istiyorsanız dediklerimize kulak vermelisiniz arkadaşlar. Evet, yine ara derslerden 35 soru çözüyoruz. DNA ve genetik kod konusu. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim için en az 4 soru getirdi geçen sene. O yüzden burada DNA ve genetik kod ünitesine kendi adıma birazcık torpil geçiyorum. Kendi dersim için 75 soru. Bunu çözmeden günü lütfen bitirmeyin. Kitabınızı okuyun, velinize takibinizi yaptırın. Gelelim Perşembe gününe, birazcık sözel bir kafayla başlıyoruz. Bu sefer bir 30 soru inkılap tarihi için yeterli. Yeni nesil. Evet hocam ben kazanım yapabiliyorum ama denemede yeni nesil geldiğinde yapamıyorum. Sen ne yapacaksın o zaman? İşte ara tatilde kendini geliştirdiğin bir soru bankası, bir branş denemesi alacaksın ve soru limitini zorlayacaksın. Limitini zorlamazsan olmaz arkadaşım. Yani senin çalışkanlığın yetmez. Birazcık pratik zeka, biraz kıvraklık, bunların hepsini bakın kazanabiliriz. Her şey için hala vaktimiz var.
İngilizce. Buralarda arkadaşlar kelime çalışmasına önem vermeniz gerekiyor. Hocam yeni üniteler gelmeden eski ünitelerdeki kelimeleri unuttum diyenleriniz oluyor. Bunlar için bilgi kartları oluşturmanızı istiyorum. Oyun kartları oluşturmanızı istiyorum. Yani hep elinizde İngilizce kelimelerin olduğu bilgiler olsun ki sürekli göz göze gelin ve onları öğrenin arkadaşlar. Yine kitabımızı okuduk, velimize takibimizi yaptırdık. Gelelim fen bilimlerinde yine DNA ve genetik kod. Bu sefer 70 soruyla güzel bir açılış yapalım. Fiil çatısı, evet, dil bilgisinin bel kemiğidir Türkçe adına. Lütfen bunların hepsi TYT sizin sınavınıza hazırlık zemin şeyler. Yani ben DNA ve genetik kodu burada öğrenip bitiyor diye bir şey yok. Size TYT'de 9'da 10'da biyoloji dersine gelecek arkadaşlar. Yani hepsi bizler için sizlere temel hazırlama, üniversite eğitiminize zemin oluşturma. Buralarda da yine kelimelerimizi çalışmayı unutmuyoruz ve matematikten kareköklü ifadelerden de 50 soru çözüyoruz arkadaşlar. Kitabımızı okumayı unutmuyoruz. Anlatım bozuklukları, bu da yine TYT, AYT nereye gidersiniz? Bakın ALES sınavı, üniversite bitti, yüksek lisans yapacaksınız. ALES sınavında anlatım bozukluğu gelecek. Üniversite bitti, atanmak istiyorsunuz. KPSS'ye gireceksiniz. Size anlatım bozukluğu soruyorlar. Lütfen sizler burada gereken özeni göstererek bir yine çalışma gerçekleştirin. Basınç, biliyorsunuz ki fen bilimlerinin fizik konu alanına giren bir yer. Burada da katı, sıvı, gaz karışık çalışmanızı istiyorum ama varsa konu eksiğiniz, özellikle buralarda unuttuğunuz yerler varsa lütfen bu iki üniteye dikkat edin arkadaşlar. Matematik veri analizi, burada işlem yeteneğinizin ve pratiklerinizin gelişmesini istiyoruz. O yüzden burada matematiğe biraz yükleniyorsunuz. Bugün matematikten 75 tane veri analizi bekliyorum sizden. Ve bugünün cumartesinin geri kalanında kendinize branş denemeleri yapabilirsiniz. Bunlar satılıyor ve ben branş denemelerinde açıkçası Koray Varol'un orta seviyede, Günay yayınlarını güzel orta zor seviyede yayınlarını görüyorum, beğeniyorum. Sizler de hangisini alsak derseniz branş denemelerinde bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Pazar günü erkenden kalkıyorsun. LGS'ye girer gibi kahvaltını yaptın, masanın başına geçtin. Ne yapıyorsun? Deneme sınavı. Arkadaşım sen bunu haftada artık en az bir kere yapmalısın. Bizler kurumlarda deneme sınavlarına giriyoruz değil mi? Girmeyenler vardır aramızda. Kendi evden çalışanlar vardır. Sadece internetten destek alanlar vardır. Lütfen ikinci dönem her hafta bir deneme sınavı lütfen bitirelim.
Gelelim ikinci haftaya başlamaya, cümle çeşitleri arkadaşlar. Burada da yine Türkçemiz için güzel bir adım. Matematikten yeni nesil sorular 60 tane. İnternet ünitesinden İngilizce 30 tane. Fen bilimleri basınç 60 tane ve matematikten olasılıktan 60 soru çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine matematikle burada önemli bir kısım çalışacağız. Cebirsel ifadeler ve özdeşleşiklikler ve burada 75 soru bekliyorum hepinizden. Matematikte en az biliyorsunuz ki Türkçe fen kadar hatta yıllara göre baktığımız zaman katsayısı çok fazla. Bizlerde pratik işlem kabiliyeti, yeni nesil sorulara transfer için lütfen üzerine düşelim. Din kültürü, ara derslerimiz, 10 soruluk ara derslerimiz, bunları da boş geçmeyelim. Bakın hiçbir kaynağınızda bu zamana kadar geldiğiniz konulardan soru bırakmayın. Hepsini temizleyin. Yeni kitap mı istiyorsunuz? Aileleriniz size zaten destek olacaktır. Onlar olamadı diyelim. Evet, durumları uygun olmadı. İnternetten biliyorsunuz ki sitelerimiz var. Buralarda bir sürü yeni nesil sorular yüklenmiş. Özellikle ben fen bilgisinde evdeki fen sitesini çok beğeniyorum. Öğrencilerime de tavsiye ediyorum. Cevaplı testler diye sitemiz var. Oradan da lütfen güzelce çalışalım. Ve yine fen bilimlerinin en çok soru getiren ünitesine çalışmaya başlıyoruz. Fen bilimleri, madde ve endüstri 75 soru. Gelelim Türkçe'ye, yazım kuralları. Arkadaşlar burada da ben sizlerden 75 tane yazım kuralı istiyorum. Evet, 75 tane çünkü pratik ya. Nerede nasıl kullanılıyor, ne yapılıyor? Bunlar gramerini sizin kendi konuştuğunuz diliniz, kendi yazdığınız, yazıştığınız diliniz. Hayat sadece sosyal medyadaki mesajlaşmalardan ibaret değildir. Yarın bir gün iş hayatına girdiğiniz zaman yazışım, yazışma bunlar nedir? Sizlere kullandığınız mesela sağ ol bile yazarken ayrı ayrı yazmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bunlar birer sizlerin kalitenizin göstergesidir. Matematikten branş denemesi, inkılap tarihinden branş denemesi, madde ve endüstriden konu tekrarı ve soru çözümü istiyorum. Matematiğe geliyorum. Matematikten de arkadaşlar lütfen 60 yeni nesil sorumuzu çözüyoruz. Ballı sütümüzü yanımıza alıyoruz. Kitabımızı okuyup o günü bitiriyoruz. Gelelim matematikten yeni nesil sorular çözmeye. Yeni nesil ile güne 75 soruyla başladım. Türkçe noktalama işaretleri. Buradan da 50 soru çözdüm. Evet. Sonra İngilizce geldi. Deneme, branş denemesi. Önerdiğim yayınlar, varsa elinizdeki yayınlar, yoksa internetten destek aldık ve kitap okuyup yine ballı sütümüzle bitirdik arkadaşlar.
15 tatilin benim size önereceğim son günü. Türkçe, matematik, din kültürü, fen bilimleri, inkılap tarihi. Buralarda konu artı deneme. Bunları yazmak zorundayız arkadaşlar. Konu tekrarı. Siz çalıştınız, kendinizi analiz ettiniz. Dediniz ki bakın ben bu soruları çözdüm ama benim şu konuda eksiğim var. Önce konu çalışıyorsun o zaman. Tekrarını yapıyorsun. Konuda eksiğin varsa yanlışına dönüyorsun. Anlamadığın soruları hemen kenara biriktiriyorsun. İlk bulduğun anda, ilk fırsatında öğretmenine soruyorsun. Bakın sizler soru sorun diye bekliyoruz arkadaşlar. Öğretmenleriniz sizleri elbette ki cesaretlendirecek ama sizler herhangi bir zaman bir şeye ihtiyacı olduğunda bunu talep edebilecek yaştasınız. Lütfen bu konuda kendinizi biraz geliştirin. Benim sizlere tavsiye edeceğim program bu şekilde. Dediğim gibi 4 ve 5 Şubat arasındaki günlerde ise sizler deneme analizlerinizi, konu tekrarlarınızı ve okul ödevlerinizi bitirebilirsiniz. O zamana kadar sizler kendinize iyi bakıyorsunuz. Ben de diğer konu videolarımı ve soru çözümlerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.